Merhaba.
Merhaba.
Bakın burada kim var? Kim var? Rüya ve
Ben
Yankı. Ne yapıyorsunuz peki? Arkadaşlar şimdi biz Yankı ve Rüya ikisi beraber... Bu köpek sesi nereden geliyor bu arada? Duyuyor musunuz?
Dışarıda.
Aa, kediler vardı yavru şurada.
Dışarıda. Kediler gözükmüyor ki.
Vardı ama nerede?
He var da gözükmüyor işte şu anda.
Aa, şu anda biz
Çok fazla köpek havlıyor, farkında mısınız?
anneannemin buralar köpek dolu.
Evet. Hadi o halde başlayabiliriz. Ne yapıyoruz?
Bana buradan biliyor musunuz, köpeğin yanından geçemiyorum ben, köpek saldırıyor.
Arkadaşlar biz... Rüya birazcık köpeklerden korkuyor arkadaşlar.
Ya gerçi ben köpek saldırdı bana bir kez.
Çok azıcık. Saldırmadı aslında anneciğim. Senin olduğun yerden koşturdu. Sen de birazcık telaş yaptın, korktun.
Hayır beni tanımadığı için o zaman hiç gelmeden anneanneme.
Tanımadı olabilir. Şimdi arkadaşlar biz Yankı ve Rüya ile saklambaç oynayacağız. Ama önce benim saymam gerekiyor. Bir dakika bakalım Yankı yan yana oturun bakalım.
Altı de yapmadık ama taş kağıt makas yapalım.
Ben sayacağım ben.
Taş kağıt makas. Hayır.
Tamam hadi yap. Taş.
Dur bir dakika, sen yap ama. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ne düşünüyordun yapmak istediğin?
Taş çıkacak.
Taş yapacaktın.
Taş yumacaktı. Aa, bu böyle olmaz. Hayır hayır bu şekilde olmaz. Ben sayacağım. Evet Yankı taş yapmıştı.
Evet bak böyle yap elini.
Tamam ben kendim tuttum. 1, 2, 3 yapın.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Tamam taş yapacaktı.
Yankı kırdı beni.
Yankı kırdı. Yankı yumuyor.
Yankı ben ebeyim.
Hayır sen saklanıyorsun. Yankı yumuyor.
Evet tamam.
Hadi gel Yankı.
Birlikte saklanalım mı?
O zaman olmaz öyle. O en son ben yaparım. Tamam mı? Şimdi Yankı yumuyor.
Tamam. İkimiz saklanalım. 4 kez oynayalım.
Sen saklanıyorsun. Hayır.
Tamam hadi.
Yankı.
Yankı şuraya say 10'a kadar. 1, 2, 3.
Hayır hayır. Oraya duvara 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 halacığım duvara. Yankıcığım. Yankıcığım bu duvara bu duvara.
Şuraya 20'ye kadar
Rüya bir şey diyeceğim.
1, 1,
say.
20'ye kadar sayıyor. Sen de çabucak saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
2. Yankı'nın sayması başladı arkadaşlar. Evet, Yankı saydı. Ve aramaya başlıyor. Bakalım Yankı Rüya'yı bulabilecek mi? Bakalım Yankı Rüya'yı bulabilecek mi? Bulamadı. Yalnız Rüya'dan da hiç iz yok. E nerede? Görünürlerde yok gibi.
İz varsa orada.
Koltuğun altına baktın mı?
Koltuğun altında olsaydı hiç sığmaz.
Yo. Sığmazdı. Masanın altına baktın mı? Baktın. E nerede bu? Nerede?
Yankı? Orada mı? Bilemem. Bir bak bakalım. Aa, çabuk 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 çabuk. Sobeledi. Sakatlık geldi arkadaşlar. Rüya bir sakatlanma geçiriyor galiba.
O çok güzeldi.
Tamam. Tebrik ederim. Yankı sobeledi.
Bir şey ayağıma bakar mısın? Sallıyorum ayağım keyfi.
Evet, hadi kalk bakalım. Şimdi Rüya yumuyor.
Ya bir susun da.
Rüya yumuyor şimdi. Hadi bakalım Yankı gel.
Gıcık oldum ya köpeklere.
Rüya 20'ye kadar sayıyorsun.
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi.
1, 2, 1, tamam.
Rüya hayır hayır, burada burada burada. Burada. Hadi bir dakika. Yankı neredesin? Seni görüyor Yankı. Yankı. Tamam sen sakla yum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
9, 10, 11, 12, 13, 14.
Sağ sol takım elleri.
Hadi ara bakalım.
Ya o daha demin 10'a kadar saydım. Aa, kafam karıştı yani 10'u kadar mı 20 kadar mı?
Evet arkadaşlar.
Biliyorum aslında nereye?
Şimdi Yankı'nın nerede olduğunu bakalım Rüya bulabilecek mi?
Ha, biliyorum aslında nereye sak. Aha. Şuna bak.
Nerede?
PUBG'deki gibi oraya uzanmış.
Nerede?
PUBG'deki gibi bak.
Aa, Yankı çık çık çık. Yankı keyif yapıyor orada. Yankı çıktı.
Bir an PUBG.
Ay, sen lafa tutuldun herhalde Rüya. Yankı.
Karnım patladı.
Ne oldu karnına?
Bak ne yaptım söyleyeyim mi? Gel.
Ne yaptın öyle? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kızım ne yapıyorsun? Rüya, Yankı Rüya'yı tuzağa düşürdü arkadaşlar az önce. Fena halde bir şey yaptı.
Ya zaten kolay ama kolay bir yere saklanma Yankı, mesela buraya saklan, burası zaten.
Şimdi Rüya su yumuyor, Yankı bir daha. Yok, Yankı yumuyor, Rüya saklanıyor bir daha.
Al.
Ha pardon.
Hayır ama ya.
Yankı kazandığı için sen bir daha yumuyorsun değil mi? Evet hadi yum bakalım.
Evet. Bismillah. Böyle diyorum.
20'ye kadar Yankı zor bir yerlere saklan.
Bir şey böyle tutuyorum çünkü bu görmüyor.
Hayır hayır öyle olmaz, öyle olmaz anneciğim şöyle.
Ya nasıl? O zaman sen kapla.
Duvara, duvara. Hayır duvara yum. Rüya duvara yumar mısın? Oyunun kuralları böyle olmaz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20.
4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Sağ saklanmıştır herhalde.
Yankı geliyoruz.
Allah.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Burada değil. Nerede? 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 Nerede acaba Yankı nerede? Ne oldu? Nerede?
Ay gördü Rüya.
Çok kolay bir yerlere saklanıyor ama bu bize pek.
Ay Yankı bu sefer Rüya sobeledi. Bu sefer sobeledi.
Çoktan ebelemiştim ben.
Tamam. Tamam, bu son tur şimdi arkadaşlar.
Şimdi biz Yankı'yla saklanalım. Yankı aklımda çok iyi bir fikir var, tamam mı?
Tamam, bu son tur. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir bana bakın ikiniz de. Şimdi ben yumuyorum.
Gözüme
Siz saklanıyorsunuz.
Ama kesinlikle 20'ye kadar, başka sayı yapma.
Nasıl?
Ya 100'e kadar zaten sayarsan evi tararız.
Bir şey söyleyeceğim. Zor bir yere saklanmayın. Ona göre baştan söylüyorum.
Ya oyunun kuralı bu. Zor yere saklanıp bizim bulmasını bekleyeceğiz. Yani bulunamaması.
Sence?
Öyle oyunun kuralı.
İyi, tamam. Sayıyorum. Siz bu sırada benim ayaklarımı görebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hemen bu odaya bakalım önce. Bir dakika, burada yoklar. Şu kenara bakalım. Yok. Sizi çabucak bulabileceğimi biliyorsunuzdur umarım. Bir dakika arkadaşlar, bence bu ikisi aynı anda buraya saklanmış olmazlar. Buraya saklanabilirler. Çünkü neden diyorum? Arkadaşlar, buraya ikisi beraber sığabilecekleri yerlere saklanırlar. Kapının arkasına kesin saklandılar. Ben size söyleyeyim. Oh, yok. Nereye saklandılar? Aa, şoktayım. Ben şu anda şok yaşıyorum çünkü normalde ben bu odaya saklanmış olduklarını düşünüyordum. He. Dolabın içine girdiniz değil mi? Burada da yok. Bir dakika, bir ses duydum sanki. Yoksa bu dolapta mısınız? Neredesiniz ya? Arkadaşlar. Şuradan bir ses geldi. Burada bir yerlerde olabilirler.
Allah!
Ay ay, olamaz. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yatak odasına saklanmışlar ya. Ya iyi de.
Yatak odası mı banyo?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim ya.
Bir daha say.
Banyoya saklanmışsınız resmen.
Ben bir daha say.
Nasıl bir daha say? Banyoya saklanmışsınız, olur mu?
Bir daha say lütfen. Çok eğlenceliydi hadi. Ya bir daha hadi.
Of. Tamam, bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Hadi ya.
Yoruldum. Her yere baktım, bulamadım sizi.
Ya bana ne olur.
Of, tamam, son kez, tamam mı? Hadi.
O zaman buraya yumuyorum arkadaşlar, tamam mı? Şuradayım bak, duvardayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Evet, burada değiller. Odaya hemen bakıyorum. Odada asla yoklar. Bir dakika. Bu sefer kesin bulacağım. Asla az önceki tuzaklarına düşmeyeceğim arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Burada yoklar. Bu sefer kesin buradalar. Arkadaşlar. Bak kesin buldum. Yoklar orada. Rüya neredesiniz? Bulamadım. Benden saklanamazsınız. Kesin bulurum, kesin. Arkadaşlar bence balkona saklandılar. Buldum. Gidiyorum. Gelemezsiniz. Bay bay. Ben sobeleyeceğim. Sobe. Ben sobeledim. Rüya seni de gördüm. Rüya boşa saklanma, seni de gördüm. Dur gidip onu da bulayım olduğu yerden. Rüya.
Burada.
Seni de gördüm.
Allahu Ekber.
İyi de az önce oradaydın, görmüştüm seni.
Lan ben ışınlandım.
Nasıl ışınlandın ya?
Işınlandım işte.
Of yoruldum ya. Sizle bir daha asla saklambaç oynamayacağım.
Yer değiştirdim gel. Yer değiştirdim.
Tamam. Neyse bay bay arkadaşlar. Bunlar insanı çok yoruyorlar.
Bir daha.
Bunlarla saklambaç falan oynanmıyor.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Tamam bir bay bay yapalım, dinlenelim o zaman. Bay bay arkadaşlar.